Herkese buradan merhaba arkadaşlar, ben İsrail Yuşa, beni zaten tanıyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynuyoruz. Bunu da uzun süre, buradaki continue yazısına takılmayın bu arada. Kısa bir oynamışlığımız var. Bir türlü uzun bir şekilde oynayamadık zaten. Bir Outlast'a giriş yapalım. Bir korku serimiz de olsun.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Belki Türkiye'den getirdiğiniz paralarla bize bir bardak su ikram edersiniz.
Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Burası kapalı. Burası açtı kapalı. Öyle. Hepinize buradan merhaba arkadaşlar, ben İsra. Bugün sizlerle birlikte Deliler Hastanesi'nde bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Değil mi? Aynen. Onu biliyorum ama bakın çıktı ya. Evet arkadaşlar. Karnı çok acıkmış. O yüzden mutfağa girdi. Dolapta da bir şey bulamadı. Annesinden nazar yemiş herhalde.
Ananı sikeyim ulan! Allah be! Allah! Allah! Allah!
Çıkayım mı?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
Abi seni kaza osuran bana neler neler yapma.
You have to hide.
Kusura bakma da yani.
Can unlock the main doors.
Arkadaşlar. Bayır domuz orada. Kusura bakmayın. Ama bayır domuz orada arkadaşlar. Bu da gazeteci buraya niye gelmiş onu anlamadım ya. Salak muhtemelen. Oo. Oo, adam kol gibi bırakmış. Şuradan geçelim.
Little pig.
Oğlum bırak lan beni. Şuralarla işim olabilir mi? Bura açık. Oğlum korkutma beni bak. Pili değiştirelim, kamerayı değiştirelim.
Oo, buna kart lazım. Security kart. O kartı nereden bulacağım ki? Bizim shift tuşumuz var ya. Biz yürüye yürüye gidiyoruz her yere. Dayı, oraya nasıl geleceğim? Tabii ki. Bir şey mi oldu? Dayı, dişlerini fırçala ya. Neyse iyi geceler. Ama bir şeyler de ye yani. Oğlum daha da içeri gitmeyeceğim herhalde. Arkadaşlar bu hastane gitmiş ya. Biraz oynamayı düşünüyorum. Bakalım. Aldım security kartı. Bir tık korkuyorum arkadaşlar. Şu dayı bir tık yanlış, biraz fazla alkol almış gibi hissediyorum. Hadi bismillah. Oğlum neye basıyordum? Dayı bir tane tekme koydum mu bayıltırım seni ha. Bak hala E'ye basıyorum bak ya. Senin şey yok hala bak. Kapıyı da kapatalım da biri gelmesin. Kapıyı kilitleyemiyoruz mu ya? Ah be dayımın oğlu. O kameralara da bakalım. Arkadan nefes alma sesi geliyor. Duyuyor musunuz? Sizde yoksa tek ben mi duyuyorum? <laughs> Diye ses geliyor kanka. Lan. Nefes sesi niye hiç duyulmuyor ya? Burada da kapı varmış bu arada. Bunu görmedim ya. Şöyle kapıyı kapatayım.
Sizce biri gelir mi? Ben gizlendim ama yatağın altına. Ses geliyor bak. Şimdi kapıya bir koyacak. Uf. Orada andaval mısın? Oradaki kolu çevirsen de yine açılıyor yani kapı. Kapıyı niye boş yere kırıyorum? Arkadaşlar elinde sopa var arkadaşlar. Elinde sopa var arkadaşlar. Fred Çakmaktaş'a çok benziyor. Bir tek saçı yok. Çıkacağım, onu alacağım. Ah pil. Güzel. Ah oraya gitti. Mal. Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Yine bir... Direkt gideyim basayım mı ona ya? O lavuk gelir mi? Korkuyorum da. Çıktı sanırım, sesi gelmiyor ama. Bakın orada. Bak bak az daha bak. Mühendissin ya. Bunun kulakları da yok lan. Gel bir tane kulağımı bağışlayayım sana. İki gaz düş. Çok korktum bir dakika. Biz buraya gitmedik ki. Bir koşsam. Bak gördü. Arkadan çalıyor. Müzik çalıyor. Aa pil. Güzel. Bir tane daha pil.
Artık kapıya vurduğu zaman anlamayacağım herhalde. Aa, indirmemiş lan. Lan sen adamsın lan. Yanlışlıkla biraz babanın şey yapmış olabilirim ama. Oğlum buraya geliyor lan. Yüzünü gördüm ya. Çıkamıyorum buradan. Sinirlerim bozulmaya başladı. Bir tane vurmasına izin mi versin? Bak geldi yine bakıyor, şeye bakıyor. Dolaba. Oğlum sen ne mal adamsın lan. Tamam aklın yok dedik de. Hep ona bakıyorsun. Sen ne... Ben ona geçsem buna bakarsın. Arkadaşım bana ilk iş günümde zorluk çıkarttırma ya.
Arkadaşım, bak benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma.
Çıkıyorum ya. En kötü ne yapabilir ki? Ama nereye gitti şimdi? Ses geliyor. Oğlum son anda lan. Bakıyor lan herhalde harbi. Şu an tam sırası abi.
Ananı sikeyim.
Bakın şimdi buna gireyim, diğerkini atacak. Çünkü zeki. Görmedin. Görmedin, yapma. Bak. Ben ona geçsem buna bakarsın. Burada yok şu an. Tamam mı?
Merhabalar.
Buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor ya.
Çek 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 çek.
Ya abi yakaladı beni. Allah.
Oğlum bak koşuyorsun, beni korkutuyorsun. Yapma.
Bak beni tahrik etme.
Bu benim girdiğim yer. He, gaz dediği bu o zaman ya. Benim şimdi çıkmam lazım o zaman buradan. Tamam. İzle şimdi. Şimdi çıkacağız. Şimdi. Bir tane vursun, yapacak bir şey yok. Görmedin. Görmedin sakın. Vallahi. Vallahi bastım, vallahi.
Bastım, vallahi bastım.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Vallahi bastım.
Vallahi bastım.
Vallahi bastım.
Vallahi bastım.
Vallahi bastım.
Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Kaç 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 kaç.
Bastım. Oyun çöktü sandım. Lan ne oluyor?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər. Qurun oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləməyəcəm. Baydır, Erdoğan, bir də ayrı prezidentlər birləşiblər Ukraynaya görə. Çıxın oradan. Dərhal çıxın, Rusiyanın arvadını başını ağzına verəcəklər. O qurun oduna yaş dayanacaq. Sizin də mənliyinizi sikəcəklər. Çıxın oradan.
Ne yapacaksın lan bana? Bırak lan beni. Oğlum bura nere?
Bağırma lan milletin içinde!
Lan kapat kapıyı. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama benden bu kadar. Daha fazla devam edemem. Çünkü korktum. Zaten o bölümü yani 5 dakika 10 dakikaysa o bölümü geçmek, ben 25-30 dakikada geçmiş bile olabilirim. Neyse arkadaşlar. Size iyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Allah'a emanetsiniz.